Selam, şimdi sizinle şahane bir karamel tarifi paylaşacağım. Ben karamelde beyaz çikolata kullanmayı çok seviyorum. O yüzden tarifimizde beyaz çikolata var. Kremamızı önden mutlaka ısıtıyoruz. Tavamızı önden iyice ısıtıp şekerimizi adım adım eriteceğimiz kıvama getiriyoruz. Ben bu miktardaki şekeri üç defada erittim. Tavaya koyduğum şeker eridikçe yenisini ekledim ve eritmeye devam ettim. Tüm şekerlerin iyice eridiğinden emin olduktan sonra tereyağını ekleyip bir on on beş saniye kadar kaynattım. Önceden ısıttığım kremayı azar azar ekledim ve ekledikçe karıştırdım. Bu aşamada özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Karamel yüzünüze sıçrayabilir. Kesinlikle ocağa çok fazla eğilmeyin. Karamelimizi tel bir süzgeçten geçirelim. Bir on dakika bekledikten sonra önceden doğradığımız beyaz çikolataları ekleyelim ve blenderdan geçirelim. İşte parlak, muhteşem kıvamlı bir karamel. Buzdolabınızda iki ay kadar muhafaza edebilirsiniz. Dilerseniz tatlılarınızda, çikolatalarınızda ya da pankekinizde kullanabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.